Kim bilir ne kadar sıkıcı olur uzun bir günün öğleden sonrası çalışmayanlar için. Bir gün çok uzun geliyor sıcak bir gün olduğunda ve çok soğuk hava soğuk olduğunda. Hayat çok sıkıcı olmalı gece ders çalışan için. Çok anlamsız benim gibi sabah sınava girmeyen için. Bütün gün benim gibi çalışırsan gece hiçbir şey yapmak istemezsin. Kimse senden bahsetmez bütün gün çalıştığın için. Sen de kimseyi sevemezsin yorgunluktan ölürken. Arkadaşlar çok istekli olur sen istekli değilken. Arkadaşımın bir düğmesi olsa onu kapatabilsem istediğimde. Ama düğmesi olan şeyler arkadaşım değil ki. Uyumadan önce hayal kurarım her gece. Neyi hayal edeceğini bilemeyince aynısına takılırım. Bir kız var, yakın bana. Küçük bir imalathanemiz var. Değerli motor parçaları üretiyoruz orada. Herkes bizim parçaların peşinde. Bütün dünyaya satıyoruz. Az ve öz ama. Siparişe yetişemiyoruz. Hepimiz ustaymışız meğerse. Pırıl pırıl gençler yetiştiriyoruz. İş güzel, parası güzel, derdi tasası güzel. İşte kız oraya geliyor bizi ziyarete. Bir çay koyuyoruz. Fonda ikimizin şarkısı çalıyor.